Hatay'ın Cilve Gözü kapısından üzerinde giriş yapan Ürdün Prensi Reyhan'daki Atatürk anıtına çelenk koydu.
Hatay'ın Reyhanlı ilçesi Cilvegözü sınır kapısında geçiş için bekleyen tırlara dün bir grup atlı eşlik etti. Ürdün Kralı Hüseyin'in oğlu Ali bin Al Hüseyin beraberindeki 12 atlıyla ülkemize giriş yaptı. Kafkasya'da düzenlenecek Çerkez şenliklerine gitmek için Türkiye'ye gelen Ürdün Prensi, Çerkez giysileri içinde Reyhanlı sokaklarını dolaştı. Prens ve beraberindekiler Vali Yardımcısı Nihat Yıldırım'ı ziyaret ettikten sonra Atatürk anıtına çelenk koyarak saygı duruşunda bulundular. Amaçlarının Çerkez kültürünü dünyaya tanıtmak olduğunu söyleyen Prens Ali bin Al Hüseyin daha sonra ilçeden ayrıldı.
Beyaz Atlı Prens'in Türkiye yolculuğu sürüyor. Dün beyaz atının üstünde ve atlı muhafızlarının eşliğinde Türkiye'ye giren Ürdün Prensi Ali, dün Çerkez düğününe katıldı, akrabalarıyla şenlik yaşadı.
Beraberindeki 11 Çerkez atıyla dün Cilvegözü sınır kapısından Türkiye'ye giriş yapan Ürdün Prensi Ali bin El Hüseyin gezisini sürdürüyor. Beyaz atlı prens sınırdan girdikten sonra Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde Atatürk anıtına çelenk koydu. Prens akşam da temsili bir Çerkez düğününe katıldı. Ürdün Kralı Hüseyin'in 5 oğlundan biri olan 23 yaşındaki prens genç kızların gözdesiydi. Kızlar beyaz atlı prensle şeşen dansı yapabilmek için sıraya girdiler. Prens Ali şeşen dansını büyük bir ustalıkla sergiledi. Yenişehir Gölü çevresindeki bir çay bahçesinde gerçekleşen temsili Çerkez düğününde geleneksel şıpsı şıpsı pasta ve Çerkez tavuğu ikram edildi. Genç kızlar beyaz atlı prensle fotoğraf çektirebilmek için de sıraya girdiler. Prens fazla ilgiden sıkılıp zaman zaman kalabalıktan uzaklaşmayı tercih etti. Bir özel bir çiftlikte geçiren Prens Ali sabah erken saatlerde ikinci durağı Osmaniye'ye gitmek üzere yola koyuldu. Ürdün Prensi Ali ülkesinden Çerkezlerin ana vatanı Kafkasya'ya doğru yola çıkmıştı. Prens 29 Eylül'de Kafkaslar'daki bir festivale katılmayı planlıyor ve barış mesajı vermek amacıyla bu yolculuğu yaptığını belirtiyor. Prensin ve beraberindekilerin neden Çerkez giysileriyle yolculuk yaptıklarına gelince, Ürdün'de kraliyet ailesini Çerkezler koruyor. Kral Hüseyin'in muhafız alayı Çerkez subaylardan oluşuyor. Üstelik Prens Ali'nin büyük annesi de Çerkez kökenli.
Bültenimizi dün diğer gelişmeleriyle sürdürüyoruz. Ürdün Kralı Hüseyin'in oğlu Prens Ali gezisinin ikinci gününde Osmaniye'ye ulaştı.
Bir rivayete göre masallardaki Kaf Dağı'nın bugünkü Kafkasya Dağları olduğu iddia edilir. Ürdün Prensi Ali'nin Kaf Dağı'na, Kafkas Dağları'na doğru yolculuğunun ikinci gününde Osmaniye'deyiz.
Önce dün geceyi aktarmak istiyoruz. Sabah cilve gözünden sonra Reyhanlı ilçesinde mola verilmişti. Prens ve ekibi geceyi Reyhanlı'da geçirdi. Gece düzenlenen Çerkez düğünü oldukça coşkuluydu. Genç yaşlı Çerkezler Kafkas kartallarını andıran figürlerle dans ettiler. Tabii gecenin yıldızı doğal olarak Prens Ali'ydi. Prens Ali de bu coşkuya katıldı ve en güzel Çerkez milli oyununu oynadı. Takdir hayranlık dolu bakışlar altında. Prens Ali beraberindeki iki atlı bu sabah saatlerinde Reyhanlı'dan çıkıp Osmaniye'ye geldiler. Prensi şehrin girişinde karşılayan Osmaniyeliler ona bir abaza bayrağı verdiler, çiçekler sundular. Prens Ali yoğun sevgi çemberi içerisinde şehre girdi, kendisini karşılayanları selamladı. Osmaniye'de bir basın toplantısı düzenleyen Prens Ali, kendisine gösterilen ilgiye teşekkürle başladığı konuşmasında bir prens olduğunu ancak bu gezinin politik hiçbir amaç taşımadığını anlattı. Kafkasya'nın geçmişte kanlı savaşlara sahne olduğunu kaydeden Prens Ali, bugün artık sevgi dolu Çerkez kültürü ile Kafkasların güzel yüzünü dünyaya tanıtmayı amaçladığını kaydetti. Prens Ali ve ekibine Osmaniye'de ayrıca çeşitli hediyeler sunuldu. Vatandaşa sevgiyle bakışından anlaşılıyordu.
Bas Yavuz, bas, bas.
Bayrağı ne bayrağı biliyor musunuz? Yeşil bayrak. Bayrağı.
Yok ya, Çeçenistan bayrağı ya.
Allah Allah. Bize kime boşuna saklıyor zaten ama.
Adıge, adıge, adıge. Adıge. At koy, at koy. Hadi koy.
والله شكرا لهم كثير، سبب الرحلة كلها مشان الشركة مو مشان
Şey yok mu?
Good evening. Thank you.
İstersen sofraya oturalım efendim. Buyurun. Devam ederiz orada.
Anam sinsi. Anam sinsi. Ha, gençlerin bir grubu otelden alıp geliyordu. Arkadaşlarım gelmesin, bir iki dakika beklerseniz birlikte oturmaktan memnun olurum der. Mümkünse.
Adam ayakta
Ayakta.
O zaman atlar pek seyahat etmemişler. Bunlar arabayla seyahat etmişler.
So that means you can buy car, not on horse.
Some of the way we a little bit of
Yerleşim yerlerinde genellikle yerleşim yerlerine 5 kilometre falan kadar.
Zaman zaman diyor araba.
Places where there's no occasions.
Ne? Genelde diyor
En son varmak istedikleri yer neresi?
Your destination.
Nalchik, we might take a route around, but mainly my part, Sochi, and
En son durak Soçi'den sonra Nalçık diyor, Maykop bölgeleri hepsi son durak kabul ediliyor.
Ne zaman varmayı düşünüyorlar oraya?
What's your plan? When do you think you will get Nalçık?
Nalchik another 2 years.
43 tane de at var mı?
Yok. How many horses?
How many horses? No, 43 people at
16 aldılar. Üçü
horsemen, there's 15 horsemen, and 16 horses.
16.
Böyle bakıcı.